Konuşması olacak.
Toplantıya Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Selim Sait Terzioğlu, Bursa İl Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir, İlçe Başkanı Ertan Sütçü ile partililer katıldı.
İnşallah. Daha sonra üç birimimiz
Toplantının açılış konuşmasını yapan İlçe Başkanı Ertan Sütçü, her ilçe divan toplantısında gündeme ilişkin konuları değerlendirmek için gayret gösteriyoruz diye konuştu.
Her ilçe divan toplantısında gündeme ilişkin konuları değerlendirmek için gayret gösteriyoruz. Hemen hatırlatmak isteriz ki seçimlerden sonra yaptığımız değerlendirmelerde belediye çalışmalarını yakinen takip edeceğimizi ve bunun için de gölge meclis üyelik sistemi oluşturduğumuzu, oluşturacağımızı ifade etmiştik. İşte bu doğrultuda geçtiğimiz hafta yapılan belediye meclis toplantısında Saadet Partisi'ni temsilen Mali İdareler Başkanımız Özgür Öztürk Bey ve Mali İdareler Başkan Yardımcımız İsmail Ergün Bey ile beraber belediye meclis toplantısında gözlemci olarak bulundular. Gündemle ilgili notlarını aldılar. Bu çalışmalarımızda görüldü ki her kesimden insanlar bizlerin gerçekten koltuk hevesiyle değil, samimi olarak Allah'ın rızası için çalıştığımızı daha da iyi anlamış oldular ve bu toplantının arkasından tebrik telefonları bizlere gelmiş oldu. İnşallah bu şekilde belediyemizin çalışmalarını yakından takip edip daha önce olduğu gibi bundan sonra da ilçe halkımız için hayra motor, şerre fren olmaya devam edeceğiz inşallah.
Saadet Partisi Bursa İl Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir ise çok zor bir dönemden geçiyoruz. Milletimizin ve dünyanın milli görüşe ihtiyacı var. Bizler bu ihtiyacı karşılamak için gece gündüz çalışmaktayız diye konuştu.
Çok zor bir dönemden geçiyoruz ve milletimizin ve tüm dünyanın milli görüşe ihtiyacı var. Bizler bu ihtiyacı karşılamak için gece gündüz çalışmak durumundayız. Çünkü sayımız az, işimiz çok. Bir kişinin birkaç kişinin işini yapması gerekiyor. Bu yüzden değerli kardeşlerim, hepimize fazla iş düşecek, düşüyor. İnşallah Cumhurbaşkanlığı seçimleri milli görüşün istekleri doğrultusunda gerçekleşecek ve inşallah Cumhurbaşkanlığı seçimleri şu anda hızla uçuruma ilerlemekte olan bu otobüsün uçuruma giden yoldan döndürülmesine vesile olacaktır inşallah. Bu temennilerde bulunmak istiyorum.
Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Selim Sait Terzioğlu da dört Mayıs'ta kongremizi yaptık. Milli görüş yaptığı çalışmalarla tüm dünyaya mesajlar verdi diye konuştu.
Akşam itibariyle pazartesi, salı, çarşamba ikinci genel idare kurulu toplantımızı yaptık. Bu toplantıda Memleket meseleleri, Cumhurbaşkanlığı seçimi, son olaylarla ilgili top, e, toplantılarımızı bitirdik. on üç adet komisyon oluşturduk. Bu on üç adet komisyonun Türkiye'nin kalkınması noktasında milli görüşün yetmişli yıllarda yaptığı gibi, doksan altı doksan yedide yaptığı gibi inşallah daha güzelini yapmak üzere on üç adet komisyonun görev dağılımını yaparak toplantımızı bitirdik. Cumhurbaşkanlığı seçimini de bu toplantıda bizler değerlendirdik. Bizler, kısa geçiyorum, ordu yıpratılmasın dedik, bize Ergenekoncu dediler. Suriye'de Esad'ı ziyaret etti heyetimiz, genel başkanımızla birlikte. Esad'ın yakasından tuttular tabiri caizse, zulüm etme halkına dediler. Dışişleri Bakanı'na da mektup göndererek bunları yaptıklarını sizin de dışişleri olarak, Türkiye olarak buradaki oyuna alet olmayıp bu zulmün başlamaması için uyardığımız halde bize Esadçı mısınız dediler. Cemaat ile ilgili olayda hiçbir tarafta olmadığımız halde paralelci misiniz, Tayyipçi misiniz dediler. Şimdi işe sıra geldi Cumhurbaşkanlığı seçiminde çatıcı mısınız, Tayyipçi misiniz? Değerli kardeşlerim, bizim ilkelerimiz var. Seçecek olduğumuz Cumhurbaşkanı'nın basiret, feraset, dirayet sahibi olmasını istiyoruz. Güvenilir ve dürüst olmasını istiyoruz. Merhametli olmasını istiyoruz. Temiz olmasını istiyoruz. Şaibesiz olmasını istiyoruz. İnançlı olmasını istiyoruz. İnançlara saygılı olmasını istiyoruz. Gücün değil, hakkın yanında olmasını istiyoruz. Hans'tan mı, Hasan'dan mı? Evet, Hasan'dan yana olmasını istiyoruz. Soma'daki işçiden mi yoksa patrondan yana mı, işçiden yana olmasını bekliyoruz inşallah. Koluna yedi yüz elli bin liralık saat takan değil, yedi yüz elli lira için toprağın altına giren kardeşimizin yanında olan Cumhurbaşkanı istiyoruz.
Konuşmaların ardından toplantı basına kapalı olarak devam etti.